Evet arkadaşlar, öncelikle bugün 12.04'te 5.6 Malatya Yeşilyurt merkezli bir artçı depremle karşı karşıya kaldık. Ve orada şu ana kadar 25 binanın yıkıldığına dair ihbar var ve 5 binada arama kurtarma çalışmaları yoğunlaşmış durumda. Bölgede 400'e yakın arama kurtarma personelimiz halihazırda mevcuttu. Onlar bütün enkaz alanlarına yönlendirildi ve ilk andan itibaren çalışmalar başlandı. Ve çevre illerden de 250 arama kurtarma personelini de helikopterlerle olay bölgesine sevk etmiş durumdayız. Maalesef şu anda bize ulaşan bilgi, bir vatandaşımız hayatını kaybetmiş durumda ve 69'a yakında yaralımız hastanelere sevk edilmiş durumda. Ve bu arama kurtarma çalışmaları da hız kesmeden özellikle 5 binada yoğun bir şekilde devam ediyor. Buradan önemli bir duyuruyu yapmak isterim. Şubat ayından itibaren, Maraş depreminden itibaren neredeyse 3 dakikada bir artçı sarsıntıyla karşı karşıya kalıyoruz. Ve bunların birçoğu 5 ve üzeri şeklinde. Vatandaşlarımıza, orada yaşayan vatandaşlarımıza daha önce de duyurmuştuk. Özellikle hasar gören binalardan uzak durmaları yönünde bu duyurumuzu tekrar yapmak istiyoruz. Artçı sarsıntılar devam ediyor ve hasar gören binalarımız var. Bu artçı sarsıntılara bağlı olarak bunların yıkılması söz konusu. Vatandaşlarımız bu binalardan uzak dursunlar. Özellikle eşya tahliyesi gibi zaten yasaklanmıştı bunlar. Bu tür tahliye işlemleriyle kesinlikle bu binalara girmesinler. Önemli bir şekilde duyuyoruz. Ben vefat eden vatandaşımıza, ailesine başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Depremle ilgili olarak Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürümüz de bölgede yaşanan artçı sarsıntılar ve depremlerle ilgili de birkaç paylaşımda bulunacak. Ben sözü ona veriyorum. Evet.
Evet, ben de başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Bölgede gerçekten çok olağan dışı bir deprem aktivitesiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. 3 haftada 2 tanesi 7.7 ve 7.6 olmak üzere, diğerleri 6.4 ve 5.3 olmak üzere birbirinden bağımsız 4 ayrı deprem.
Ve bunların dışında 5 ile 6 arası büyüklükte şu ana kadar meydana gelen 45 tane artçı sarsıntı var. Bu gerçekten çok olağan dışı bir durum ve bununla baş etmek gerçekten ciddi bir şekilde bir güç gerektiriyor. Bu konuda çok özetle şunu söyleyebilirim. Bugün meydana gelen deprem de yine bu büyük depremlerin meydana geldiği sistem içerisinde oluşan bir artçı sarsıntı olarak değerlendiriyoruz. 27 Şubat'taki bugünkü saat 12.04'teki deprem Yeşilyurt merkezli bir deprem ve derinliği 6.9 kilometre civarında. Kaynaklanan fay bizim daha önce Doğanşehir civarında hasar yaratan ve Malatya fayına kabaca verev yönde bulunan Doğanşehir fayının en kuzeydoğu ucunda meydana gelen bir deprem ve bu deprem sonucunda da bugün ne yazık ki bir vatandaşımızı yitirdik. Şu ana kadar toplam 10.282 artçı sarsıntı meydana geldi arkadaşlar. Bu gerçekten çok büyük bir rakam. Bu bizim yaklaşık 6 ayda kaydettiğimiz depremin bu depremler sonucunda sadece 3 haftada kaydedildiğini gösteriyor. Bu gerçekten büyük bir rakam ve 3-4 arası büyüklükte, yani vatandaşlarımızın hissedebileceği büyüklükteki depremlerin sayısı 3-4 arası 1963, 4-5 arası büyüklükteki deprem sayısı, artçı deprem sayısı 471 ve az önce ifade ettiğim gibi 5-6 arası büyüklükteki depremlerin sayısı da bugünkü depremle birlikte toplam 45 oldu. Bu ne anlama geliyor? Bizim bundan 3 ay önce yaşadığımız, 3-4 ay önce yaşadığımız 4.9 büyüklüğündeki İzmir ve 5.9 büyüklüğündeki Düzce depremlerinin büyüklüğüne eşdeğer sadece şu ana kadar 45 tane artçı sarsıntının meydana geldiğini söyleyebiliriz. Ve bu artçı sarsıntıların toplam 10.282 artçı sarsıntıdan bahsettim. Bunların dağılımına baktığımızda neredeyse her 3 dakikada bir artçı sarsıntının meydana geldiğini söyleyebiliyoruz. Yine az önce ifade edildiği gibi bu artçı sarsıntılar bir süre daha devam edecektir. Özellikle 5'in üzerinde, 5'in biraz üzerinde, biraz altında vatandaşlarımızın hissedebileceği büyüklükteki artçı sarsıntılar olacaktır. Bu kadar büyük bir aktivitenin içerisinde bunların olması son derece olağandır. Buna vatandaşlarımızın hazırlıklı olması ve bu artçıları da soğukkanlı bir şekilde panik yapmadan yaşaması tabii en sağlıklı bir yol. Ama tabii burada şu bir gerçek, özellikle bugün 22. günündeyiz depremin ve gerçekten büyük bir travma yaşanıyor. Bunun farkındayız. Sürekli artçı sarsıntılar, bir yandan iyileştirme çalışmaları. Dolayısıyla bu anlamda vatandaşlarımızın bu süreci Soğukkanlı bir şekilde geçirmeleri en büyük temennimiz. Bu arada tabii önemli hususlardan bir tanesi de şu. Özellikle artçı sarsıntılardan sonra bölgede bir takım kırsal alanlardaki yerleşim yerlerinde ve yine bazı büyük yerleşim yerlerinde kaya düşmesi tehlikesi de olabiliyor. Bu anlamda AFAD ekiplerini oluşturdu ve şu anda sahada çok geniş bir ekiple bu depremler sonrasında yaşanan ve bizim ikinci afet olarak değerlendirdiğimiz kaya düşmesi gibi, heyelan gibi, çökmeler, bir takım obruk çökmeler gibi ikinci afetlerin de tespiti konusunda ekipler sahada bütün kırsalda çalışmalarını sürdürüyorlar. Bu da bir başka önemli husus. Bunun dışında yine ifade etmek istediğim önemli konulardan bir tanesi AFAD'ın ve diğer tüm resmi kurumların yayınlayacağı bilgiler dışında, bunların aktaracağı bilgiler dışında hiçbir bilgiye itibar edilmemesi ve bütün vatandaşlarımızın resmi kanallardan yapılacak bilgilere takip etmelerini önemli rica ediyor. Tekrar başımız sağ olsun diyorum. Teşekkür ederim.